Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size kısa bir video çekeceğim. Fazla uzatıp e, kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Çünkü e, gelirken falan çekemedik. Biraz geç geldik haliyle. E, yarın da iş olduğu için pek fazla da zaten şey yapamıyorum. Duramayacağım. E, birkaç balık tuttuk ama balıklar genelde ufak yani hani şey değil. Suyun içinde şu an hani gösteremem. Belki sonradan fotoğraflarını falan çekersem eklerim. Ee, burası arkadaşlar e, Eskişehir sınırları içinde kalıyor. Ee, Gökpınar Barajı diye geçer ama e, yani Çeltik'e bağlı. Konya Çeltik il- ilçesine bağlı. Ama işte Eskişehir sınırları içinde kalıyor. Veya Beşgöz diye de bilinir. Ee, oradayız. Ee, genelde sazan çıkıyor arkadaşlar. Yayın falan da çıkıyormuş ama biz denk gelmedik işte. Önceki videolarda izlerseniz. Burada bir gece kaldığımızda denk gelmiştik. Yani gündüz pek zaten yayın çıkmıyor. Siz de bilirsiniz. Balıkçı arkadaşlar daha iyi bilir. Ee, işte öyle bir geldik. Hafiften dedik hani bir kafa dağıtalım. Ee, birkaç tane balık tuttuk. Başka bir arkadaş da vardı zaten. Videonun devamında görürsünüz. Ee, biraz argo konuştu ama kusura bakmayın. Oraları elimden geldiğince bipleyeceğim. Ee, şimdiden de onun için özür dilerim. Size şöyle çevreyi de göstereyim. Ee, ondan sonra da zaten e, onları da eklerim videoya. Ufak bir video olacak. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun. Hadi Ali, seni YouTube'da paylaşacağım.
Aha. Bakalım oğlum.
Sal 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 şiit. Çek çek.
Boş.
Boş değil, boş değil o.
Boş.
Boş değil lan.
Vallahi boş ya.
Amanın birbirine mi dolattırmış şeyi? Çek bu tarafa çek.
Olabilir.
Dur dur. Bacanak şunu da asıl dur. Evet, balık geliyor. Hadi Ali.
İşte abi bunlar. Nasıl yapacağız?
Gelsin bu tarafa doğru. Kurtar. Bu tarafın üstüne al. Heh. Salma salma salma.
Allah.
Büyük mü?
Bilmiyorum da takıldı.
İyi.
İyi.
Bu ufak bu ufak diyor he.
Ya ya yeter. İyi değil mi işte?
Eh, Allah bereket versin.
İyi iyi. İyi. Bırak lan.
He?
Al enişte balığını. Buyur afiyet olsun. <laughs> Ha, kurtar balığını.
İyi lan, fena değil.
Yo iyi abi, fena değil.
Hı?
Geçen tuttuklarımız da böyleydi ya, büyükleri.
Dur.
Tamam. Al enişte gel sen bunu at gel. Onu nereye atacağız?
He?
At gel.
Sepet atıverin.
Hah, sen at gel. Varan bir.
<laughs>
Şöyle dört liran olsun da sen şurada pişirmeye başla.
Temizler bir şeyiz değil mi?
Seni gelen de dört lirayla.
He?
Orası bir şans çok ya.
Yapacak bir şey yok abi. Nasip.
Ben böyle bir ba balık tuttum ilk gittiğimde. Balık çok şey etmiş biliyor musun? Kanamış. Dedim bir yıkaya. Yıkarken kaçtı. İçine atladım hemen balığı geri yana atıverdim.
Balığı öldürmeyin ya. Hani şeyin altında bak.
Şurada şurada arabanın altında.
Akşama yapacağız abi. Hadi.
Akşama kalmam be.
Akşama yapmayız oğlum. İkindiden sonra saat dört beş gibi yaparız ya.
Saat beş zaten.
beş, o zaman bir, bir saate bir iki daha tutalım da. Tutabilirsek yaparız.
Yapamazsın da yapacak bir şey yok.
Yani.
Yerden zor.
Arkadaşlar daha bu gördüğünüz yerden daha devam var. Daha ileriye doğru gidiyor. Yani burası eskiden şeydi. Ee, bir akarsuydu yani. Buradan e, Sakarya Irmağı'nı besleyen bir yani e, dere, nehir artık ne sayarsanız öyleydi. Ee, önüne işte set yaptıkları için böyle baraj gibi oldu. Bakın şu sol tarafa doğru da uzuyor. Sağ tarafa doğru da uzuyor. Yani e, bayağı şey yani hani güzel bir yer. Balığı şey falan arkadaşlar hani e, diğer arkadaşlarla da şey yaptık ama hani gelen arkadaşlara da sorduk ki önceki tecrübelerimizden de şu var. Arkadaşlar balık burada yani öğlen bire ikiye kadar falan işte hadi bilemediniz üçe kadar falan oynuyor. Yani oyna. Ondan sonra zaten kesiliyor. Bugün de mesela öyle oldu. Biz zaten biraz hani geç gelmiştik. Ee, saat işte iki gibi falan geldik. iki, iki buçuk gibi falan. Ondan sonra yani o üç, üç buçuğa kadar hadi bilemediniz dört diyeyim. dörde kadar biraz birkaç birkaç aldık. Hatta çok ufaklıydı yani. Çoğunda saldık zaten. İşte bu yaralı işte olanlar hani ölecek gibi olanları salamadık. Haliyle zaten hani suya atsak da zaten ölüyor. Kanca yarasından dolayı. Ee, onlar işte salamadık. Ama işte e, Yiyecek kadar çıktı. Öyle diyeyim. Yerde bu şekilde. Şöyle düz arabanızı, bakın bizim Suzuki'miz burada, park edip kenara çadırınızı, şemsiyenizi kurup burada kalabilirsiniz bile yani arkadaşlar. Tabi aşırı sinek var. Bilginiz olsun. Ona göre tedbirli gelin. Bacanam da orada. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun. Sizleri de buraya bekleriz. Ha, ayrıyetten şunu da söyleyeyim. E, dipte görüyorsunuz ağaçlıklar var. Eski ağaçlık bölgeydi. Çok takılıyor. Ona göre yedek olta da getirin.